Babam asla böyle bir şey yapmaz. Onun önünde bir kalkan gibi duracağım Arti.
O benim oğlum değil. Benimle hiçbir ilişkisi yok. Şimdi beni sokaklardan gelen o kadının lafıyla mı suçluyorsun?
O Suraj Pratap Singh denen adam onun oğlu olduğumu kabul etmek zorunda kalacak.
Bakıyorum da o kadının saçma sapan konuşmaları bu evdekileri etkilemiş. Size o kadının oğlunu kurtarmak için yalan söylediğini ve saçma sapan konuştuğunu söylememe gerek var mı?
Evet sevgili gazeteci arkadaşlarım, size çok büyük bir haber vereceğim. Bay Suraj Pratap Scindia benim babamdır.
Bay Scindia!
Durun lütfen, lütfen bize cevap verir misiniz?
Durun dedim. Yapmayın. Durun.
Lütfen bu konu hakkında bir yorum istiyorum.
Durun dedim size.
Elinizde gerçeği gösteren bir kanıt var mı?
Bir açıklama yapacak mısınız?
Bunlar, bunlar Yaş'ın resimleri. Yaş'ın resimleri Rada'nın evinde mi?
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.